Herkese merhaba arkadaşlar. Üzgünüm. Üzücü bir haberim var. Biliyorsunuz piglinleri yenmek için bir seri başlatmıştım. Arkadaşlar oyuna girdim öylesine biraz oynamak için. Şu çakmağı yaktım arkadaşlar. Sonra canım azdı biliyorsunuz. Hemen yanarak öldüm arkadaşlar. Sonra burayı aradım. Tekrar doğdum, aradım burayı, yaratıcı moda girdim. Eşyalarım da bu alevde yanmış arkadaşlar. O yüzden mecburen bu seriyi kapatıp tekrar bir seri açacağız. Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Yeni seri açacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Dünyam oluştu da. Bir dakika, hemen gelmiyor. Yes. Buzullarda değiliz. Yine şey bölümünden, biyomundan geldi. Şans herhalde. Arkadaşlar köy bulmam gerekiyor. Bu biyomu boş ver. İlk önce şunu. Bu sefer hazırlıklıyım arkadaşlar. Hemen canım azal. Ya, ölecek şeyler yapmayacağım öyle. Maceraya girmeyeceğiz boşuna. Yeni seri arkadaşlar. Öz seri bitti o yüzden. Neyse. İlerliyoruz. Eşek var arkadaşlar. Ama kullanamayız şu an. Çünkü eğer lazım. Eğer yapacak kadar da derimiz yok. Koyunları alalım arkadaşlar. Oo, düşüyordum. Koyunları alalım çünkü yatak da yapamıyoruz. Koyunları mecburi alacağız. Hemen köy bulmaya çalışacağım. Köy bulamazsam illa bir ağaç kırarım. Onunla da yatak yaparım. O yüzden koyunları alacağım. O yüzden zorlamayacağım kendimi yani. Koyun da bir ölmedi yani. Neyse arkadaşlar. Yes, bir tane daha koyun. İyi bari, garanti aldık kendimizi. Neredeyse bir tane daha koyun buluruz yani illa. Koyun kaçmana gerek yok. Kaçınca bak yoruluyorsun. Direkt yorulmadan bitsin işin yani. O. Yün çıkmış ha. Çıkmadı sandım bir an. Şu karşıya mı gitsem ki ya? Karşı daha iyi geldi bana ama. Yes. Şurada bir portal var. Aa, evet, o portalda şey için kullanabiliriz.
Aa, şu an ben yaratıcı moddayım. Dur. Arkadaşlar, yaratıcı modda olduğumu unuttum neredeyse. Hemen şu nether'lık şeylerimizi alalım. Çakmak ve obsidyen. Hemen aldık mı? Tamam. Hayatta kalmaya geçiyorum arkadaşlar. Evet. Hızlıca geçeyim. Hadi. Hemen şu portalı açmak istiyorum. Tabii hemen Nether'a gitmeyeceğim. Sadece oradaki şeyleri alacağım. Sandığı yani. Direkt sandığı kıralım. Ya da bakalım sonra kırarız. Tamam, kürek ya. Of. Neyse, demir külçesi mi çıktı? Demir parçası çıktı. Onlarla şey yapabiliriz. Adı neydi? Sandığı da alalım mı? Sandığı da alacağım. Tamam. Altın blok da varmış ya. Dur, kaç demir eder bu? 9 tanesi 3 tane mi eder? Bilmiyorum ki. Bakalım şu ağacı kıralım da. Şurada da koyun var. Onu alalım ilk önce. Verimlilik var kürekte, çok iyi. Koyun gel, zorlama işi. Lütfen koyuncuk, lütfen. Bir tane ya, bir tane. Heh. Çok şükür. Sadece yün verse de kabulüm. Onun şu an ihtiyacım yok onun etine ama. Sadece yün verse de yeter. İnşallah kazma yapabiliriz. 2 tane yeter. Hadi bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Demir nasıl yapacağız? Demir yapılmıyor mu? Hiç yapılmıyor. Ha, crafting table bir tane demir ediyormuş arkadaşlar. Bakalım. Bir tane ediyormuş. Of. Altın bloğu da kaçıramayız ki. 9 tane altın verecek. İlla en kötü bir tane zırh yaparız yani. Neyse arkadaşlar, dur yatağımı yapabilecek kadar şey de alayım. Şunların elinde mızrak var mı? Yokmuş. Çünkü çıkıyordu öldürünce onları. Bir kere çıkarmıştım video çekmediğim zaman.
Yatağımı yapacağım kesin garanti. Tamam, o zaman bu portaldan ayrılıyorum arkadaşlar. Dağın tepesine çıkmak yerine şuradan daha basit çıkarız. Amaç zaten bizim köy bulmak. Köy bularsak dedim, bulursak ya illa garanti yani. Garanti kendimizi toparlayacağız. Oh. Köy olduğunun anlamına mı geliyor bu? Dur bir takasa geleceğim, takasa. Bu farklı. Dur takas. Aa, köy. İşte bu. Takasa gireceğim. Beklesene oğlum. Heh. Yok. Arkadaşlar köy bulduk. Mükemmel. Çok mutluyum şu an. Demirci var inşallah. Büyük bir köye benziyor. Köyde ne var ne yok alacağım arkadaşlar. Yes. Demirci evi göremedim hala ama tarlamız oldu. Patates çok karın doyurmuyor da yine de idare edeceğiz mecbur. Demircimiz var. Aman demirci diyorum. Şey var, demir golem var. En kötü onu öldürürüz. Allah Allah. Oyun mu dondu ya? Heh. Oyun donmuş. Şurada bir şey oluyordu ya, hatırladım. Hadi. Yokmuş. Başka bir evde benzetmişim demek ki. Şu evlerde sandık oluyordu küçük bazen. Var mı? Yok. Yatak var. O zaman bu yatağı alak ya. Gerek yok o zaman. Yünü hiç uğraşmayak. Şu dursun. Şunu koyalım ve deriyi koyalım. Kitap önemli mi? Bilmiyorum ama başta önemli. Çünkü öğreneceğin bazı şeyler var kitapta. Burada illa bir sandık olsun yani. Aha. Yes, zümrüt. Zümrüt takas için işe yarıyor. Bu köyden de takas yapacağım kesinlikle. Yapmam gerekiyor çünkü. Yani her şeye didik didik aramamız lazım. Zümrüt. Zümrüt kesin. Yani takas yapacağımız biri bulmalıyız. Bu haritacı mıydı? Neyciydi? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu eve giriyorum. Evet, burada haritacının evi, kağıt var. Kağıdı da alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Samanlar mükemmel. Mükemmel. Hemen alalım. İyi arkadaşlar, iyi ilerliyoruz bu sefer. Ya, bu videoyu köyde bitiririm artık. Bu videoda köyde sığınmam lazım. Artık çok yağmalayamayacağım. Yağmalamayacağım ama yine de samanları alalım da. Arkadaşlar bizim şeye ihtiyacımız var. Demire. Bekleyin, oyun donuyor. En son demir golemi ben öldüreceğim giderken köyden. Çünkü bu gece köyde kalacağım için yarın da öldürürüm. Gece oluyor arkadaşlar. Şu eve girelim. O baga girdi. Bir dakika. Hı, düzeldi. Bura taş kesici herhalde. Burada kalacağız bir gün mecbur. Karnımızı da doyuralım. Burada canımız gitmiyor değil mi? Gitmiyormuş, tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İyi seyirler. Part 2'si bugün ya da yarın gelir.